Usta sanatçı, tiyatro, dizi ve sinema oyuncusu Osman Wöber'i kaybettik. Kurtlar Vadisi dizisinde Tuncay Kantarcı karakteriyle hafızalara kazınan Deve Tuncay olarak geniş bir hayran kitlesine ulaşan Osman Wöber hayata veda etti. Usta oyuncu Zafer Algöz sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sevgili arkadaşımız Osman Wöber ani bir kalp kriziyle veda etmiş diye bir haber geldi az önce. Çok üzgünüm, başımız sağ olsun ifadelerine yer verdi. Bu üzücü gelişmenin ardından birçok film ve dizide rol alan oyuncu hayranlarını yasa boğdu. Ünlü oyuncu Osman Wöber bin dokuz yüz altmış yılında Ankara'da dünyaya geldi. Bir döneme damga vuran dizi Kurtlar Vadisi'nde canlandırdığı Tuncay Kantarcı karakteriyle tanındıktan sonra başka yapımlarda da rol aldı. Baba tarafından Avusturyalı olan Wöber, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi ve daha sonra Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünde eğitim görerek bu iki üniversiteyi bitirdi. Daha sonra Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nde tiyatroya başladı. Öğrencilik döneminde Şan Tiyatrosu, Kenter Tiyatrosu ve Yeditepe oyuncularının oyunlarında roller aldı. İstanbul Şehir Tiyatroları'nın dış tiyatrolara izinle gönderdiği oynanan oyunlarda Yalçın Moratap, Sevil Üstekin gibi isimlerle o dönem genç oyuncu olarak yer aldı. bin dokuz yüz seksen sekiz doksan üç yılları arasında Adana Devlet Tiyatrosu, doksan beş doksan sekiz yılları arasında ise İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda müdürlük ve iki bin bir iki bin yedi yılları arasında genel sanat yönetmenliği yaptı. Goethe Enstitüsü bursuyla iki kez Almanya'nın çeşitli tiyatrolarında incelemeler yaptı. Çalışmalarda bulundu. iki bin bir yılında yeniden İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun başına getirildi ve bu görevi iki bin dokuza kadar sürdürdü. Devlet tiyatrolarının sahnelediği ve Mehmet Baydur'un yazdığı oyun olan Kamyon'un yönetmenliğini yaptı. Sekizinci Saat, Cumhuriyet gibi filmlerde roller üstlendi. Osman Wöber, oyuncu ve sunucu Müge Wöber'in de eşidir. Kurtlar Vadisi dizisinde Tuncay Kantarcı karakteriyle hafızalara kazınan Deve Tuncay olarak geniş bir hayran kitlesine ulaşan Osman Wöber, daha sonra bu dizinin devamı olan Kurtlar Vadisi Pusu projesinde de yer almıştı.
bin dokuz yüz seksen altı Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü sonrasında çeşitli televizyon dizilerinde de yer alan Osman Wöber, bin dokuz yüz seksen beşte Dokuzuncu Hariciye KOğuşu, bin dokuz yüz seksen yedi Ateşten Günler, daha sonra İnce İnce Yasemince, Kurtlar Vadisi, Kurtlar Vadisi Pusu, Hayat Devam Ediyor, Osmanlı Tokadı, Aile İşi, Seni Kimler Aldı, İsimsizler ve Ağlama Anne gibi televizyon dizilerinde yer aldıktan sonra bir taraftan da doksan dört yılında Sekizinci Saat, bin dokuz yüz doksan sekizde Cumhuriyet, iki bin beşte Organize İşler, iki bin dokuzda Dört Çeher, iki bin on yedide de Öteki Taraf sinema filmlerinde rol aldı. Usta oyuncu Wöber, yirmi altı Haziran iki bin yirmi iki günü altmış iki yaşında geçirdiği kalp krizi nedeniyle hayata gözlerini yumdu. Biz de değerli sanatçımıza Yüce Mevla'dan rahmet, Türk televizyon, tiyatro, sinema ve sanat camiasına başsağlığı diliyoruz.